<sighs> Oy, ne güzel bir sabah. Ne güzel bir sabah. İn miyim cin miyim ben?
Ay, ne oluyor ya? Neden beni uyandırdınız?
Seni uyandırdık çünkü kaplumbağa deden.
Kaplumbağa dedem değil.
Vuruyor.
Dedem ben biliyor musun?
Deden ne? Salyangoz mu?
Aa,
Sabah sabah kahvaltıda dondurma yiyeceğim.
dedem annemin annesinin babası.
Annenin annesinin babası büyük baban olmuyor mu? Yok, senin deden kaplumbağaymış, anladım.
Aa,
Hayır, kaplumbağa deden.
annemin annenin annesi.
Hayır, kaplumbağa deden.
Hayır.
Hayır, kaplumbağa deden. Bu iş burada bitti kaplumbağa deden, tamam mı? Çünkü ben de garip bir şeyim böyle.
<laughs>
Aa, masanın üstünde dans. En sevdiğimden. Oley, yandan yandan dıstık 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 yandan yandan oley hoppa hoppa. Oo, hop hop Gumstar.
O, ö, ö,
Oo, hop hop Gumstar.
ö.
Ey! <laughs> Boş verin.
Köpükler
Hop hop Gumstar'ı boş verin. Başka bir şey. Oo, dıngırı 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 bir karıştı. Bu şang ne ya?
Bundırsam
Bundırsam mi? Bışın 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 dıkşın dıkşın.
Bışam bışam
Bışın bışın.
bışam bışam bışam
Bışın bışın.
bışam bışam
Bışın bışın.
bışam bışam bışam
Bışın bışın. Wow, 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 wow.
bışam bışam
Aa, kanatlandı uçuyor. Oo, kanatlandı uçuyor bu. Oo, Star Wars. Lazer kılıcı. Bizi dövmesin bu. Oo, oo.
Ya
Star Wars vallahi.
bir dakika. Bir dakika.
Aa, garip garip. Bu Star Wars kılıcı mı?
Ben eserlerimi açacağım.
Ben de Star Wars'a katılacağım. Bir dakika.
Star Wars bana da verir misin ışın kılıcı? Alamadım. Işın kılıcı toz oldu. Boş verin. Ne yapsak? Ben tuvalete gireceğim. Lan tuvaletin kapısı niye yok? Çık şuradan. Aa, dev kalem taşıyor. Yerleri yerleri çizdik. Çıkın ya, tuvaletin kapısı yok. Tuvaletin kapısı yok. Gözümün önünde tuvaletini yapıyor. Ben de herkesin gözünün önünde banyo yapayım bari. Şimdi ne yapsak?
Dur ben musluğu açayım.
Musluğu mu açtın? Aa evet. Oo, bir güzel su tasarrufu. Tasarruf mu israf mı? Ay iğrenç kokuttu burayı bu ya. Evet, gidiyorum ben. Ne yapıyorlar orada ya? Tuvaletin kapısı da yok. Kapatamıyorum. Kokuyor.
Çisinyen banyo yapıyorum.
Bütün ev koktu ya. Bütün ev koktu.
Çisinyen banyo yapıyorum.
Iy, iğrençsin ya.
Ha?
Iy, kustum.
Elini
İğrençsiniz ya. Sen de hala bebek kıyafetiyle duruyorsun. Her neyse ne yap? Ay yere ne yaptı bu? Yere ne yaptı? Yer delindi. Yer delindi ya. İnanmıyorum. Ben fayansçı arayacağım. Fayansçıyı arayacağım. Yere fayans döşesin tekrardan. İğrenç oldu.
Saçımı taradım.
Hilal ne yapıyorsun?
Saçımı tarıyorum.
Saçını mı tarıyorsun? Saçını tarıyorsun. Neden? Çünkü saçın iğrenç şu anda. Herkes giyiniyor. Ben de giyineyim bari.
Saçımı
Herkesin kafasının üstünde giyineceğim.
saçımı
Giyineyim. Ay giyindim. Ben hazırım. Sen hazır mısın? Begüm bu sen misin ya? Bayağı değişmişsin görmeyeli. Görmeyeli bayağı değişmişsin. Gerçi daha 2 saniye önce görmüştüm seni ama. Bu Hilal bu sen misin?
Merhaba. Evet.
Sen de bayağı değişmişsin. Bir tek ben değişmedim galiba. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Planlar ne?
Bir tatile çıkın.
Tamam geliyorum.
Tatile çıkın.
Dur Begüm'ü takip edelim. Nereye götürecek bizi? Pazara mı? Nereye? Otel. He, otele gidelim. Oo, evimizin karşısında otel varmış. Bizim haberim yok.
Evet.
Aa, yeniymiş.
Biz evde mi yapıyoruz?
Oo, bir odalı. İçi de bomboş. Bu ne ya? Yeni ev mi satın alıyoruz?
Evet.
Otel mi bu?
Aa, sadece bir odası var. Bir odalı otel.
Neredesiniz?
Hani bunun girişi, hani bunun yemekhanesi, açık büfesi? Her neyse ben burada uyuyorum. Piş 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 ha piş. Ay uyandım.
Neredesiniz? Ben burada kayboldum.
Aa, burada halterin yanında resim çizme tuvali var. Çok mantıksız. Çok alakasız şeyler.
Uy, bir şey yok ki.
Şimdi ne yapacağız? Otel izni sana mı verdi? Oo, otelin giriş kısmı işte. Lobisi.
Lobi mi?
Lobi.
O ne demek?
Lobi giriş katı. Dur.
Ha, ben koskoca oldum.
Tahterevalli. Tahterevalli benden kaçıyordu. Kendi başıma olduğum için bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorum.
Uzaylılar evimin önünü çekti.
Uzaylılar evinin önünü çekmiş. Bize ne? Uzaylılar. Yoksa dünyalılar mı?
Hayır.
Dünyalılar evinin önünü işgal etmiştir. Uzaylılar niye gelsin boş yere? Burası da garip garip oluyor. Otel, motel, yoksa pansiyon mu? Her neyse. Burada ben bir güzel kitap okuyayım. Gerçi kitabım yok ki benim. Bu kitapları okuma yazmam yok benim. Nasıl okuyacağım? Bu ne? Bu ne? Aa, bir ses var burada. Dinleyin bakayım. Bir ses mi geliyor sanki? Yok, ses gelmiyormuş. Buraları bir şey yapayım. Koklayayım da. Aa, buradan bir şey girdi. Her neyse. Şuraları bir koklayayım da. Bakayım güzel kokuyormuş muymuş. Iy, birisi buraya osurmuş. Osurmuş. Sen mi osurdun? Ay, burası da osuruk olmuş.
Evden çıkıp bir sürprizi var.
Iy. Aa, evden çıkalım, çıkacakmışız. Bir sürprizi varmış. Dur geliyorum. Geliyorum. Nerede? Ay, ödümü kopardın. Ödümü. Ödümün ödünü kopardın. Ödümün ödünün, onun da ödünün, onun da ödünü kopardın. Sonra ben de öldüm.
<laughs>
Ödümün ödünün ödünün ödünü kopardın. Ay. Şimdi ne yapacağız?
Hadi evin çatısına ilk çıkan kazanır. Hayır, sen çıktın. Ben kaybettim. Geliyorum. Acaba ev ne kadar değişmiş olabilir?
Bir de
Ev ne kadar değişmiş olabilir acaba? Kaç saattir bekliyorum. Gireyim bakayım. Bakayım ev ne kadar değişmiş. Oha, biz burada sonsuza kadar yaşarız. Baksanıza yemek stoğu var resmen. Oo, burada zengin olmuşuz, kupa kazanmışız falan filan. Oo, bayağı şey var. Bayağı güzel olmuş burası. Burası oyun odası galiba.
ben ısınyadım bak.
Burası da yatak odası. Burası da banyo ama tuvalet yok. Tuvalet neden yok? Tam tuvaletim geldi. Senin kafana iş şey yapabilir miyim? Kafana şey yapabilir miyim? Tuvalet yok kafana yapacağım. Tuvalet yok kafana yapacağım. Şaka yapıyorum tabii ki de. Oo, burası da güzelmiş.
Banyo yap.
Senin kafana yapayım mı?
Tuvaletim geldi. Ben banyo
Hadi ikimiz de birbirimizin kafasına yapalım o zaman.
böyle yapıyorum ben.
Ay her neyse boş ver gitsin. Gidiyorum, sus. Ay bu nasıl bir ses? Aa, hadi şey yapalım. Oyun oynayalım. Oley! Vıttırı, vıttırı, vıttırı ya.
Ben banyo yapıyorum banyo.
Vıttırı, vıttırı, vıttırı. Aa, kanadı çıktı yine. Hadi Star Wars savaşı yapalım. Star Wars, Star Wars, Star Wars. Hadi Star Wars savaşı. Dun, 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 dun. Nasıl bölmedi müziği? Dun, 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 dun. Oh! Kılıcım düştü. Yo, sen öldün. Oo, öldü. Usta. Usta çok üzgünüm. Seni kurtaramadım usta falan filan. Hadi bu işi birlikte bitirme vaktimiz geldi deyip aşağı atlayacağız. Öyle bir sahne vardı Star Wars'ta. Her neyse boş ver. He, şimdi çok uykum geldi ya. Çok uykum geldi. Uyusak mı artık?
Banyo yap. Gözlerin açık görünüyor.
Beni Kadıköy'de uyandırın.
Biliyorum.
Oy. Ben neredeyim ya? Nerede uyandım? Ay herhalde ben burada uyumuşum. Ay nerede uyuyacağım? Senin kafanda mı uyuyacağım? Kafanda uyuyayım bari. Ay nerede uyuyacağım?
Gel gel. Gel.
Hı, nerede uyuyacağım?
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Burada.
Burası mı? Burada mı uyuyacağım? Kitaba başımı mı koyacağım? Ha burası yani.
Dur kıyafetimi giymeyi.
Burada uyuyacağım yani. Ha yani şurada uyuyacağım. Şunun dolabın içinde uyuyacağım.
Yok ben. Ya sen burada uyuyacaksın.
Ha tamam burada uyuyacağım. Piş, piş, piş. Çok güzel bir rüyadayım. Pamuk şekerli bulutlar var falan. Piş. Ay bu ses ne? Bu ses ne? Ay bu tip ne? Bu Begüm'ün kanatları değil mi? Begüm ne oldu sana? Ay tipine ne olmuş bu? Bacaklarına domates sıkmış. Domates. Ay Star Wars. Star Wars savaşı. Aa bu gerçek Star Wars kılıcı, bu oyuncak değil. Ulan kaçın. Dur oyuncağı nerede? Oyuncağını bulayım. Hemen geri çekil yoksa Star Wars'ın kılıcının azabına katlanırsın. Uy, uy ne yaptın oğlum? Uy, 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 uy. Hilal kurtar beni. Bu alev kanatlı domates bacak beni şey yaptı.
Geliyorum.
Kurtar beni. Oo kafasında zıpla. Dur beni de kurtar. Beni de kurtar. Beni de kurtar. Ay.
Takma sesi var.
He tamam. Hadi kafasında zıplayalım. Uy, u, u.
Dur bir dakika.
U, u, u.
Ben bitirmedim.
U, u. Gazete okuyor bu. U, u. Her neyse kaç evden kaç. Ay kaçamıyorum. Boş ver kafasında zıpla. U, u, u. U, u, u.
Aa, tipine ne oldu bunun? Aa, tipi değişti.
Ne yapıyorsun?
Aa, sen de geldin.
Çok tatlış bu.
Ay, bunun tipine ne oldu ya? Çok çirkin oldu. Ben gidiyorum.
Çok tatlı.
Ay, bu kadar saçmalık yeter ya. Benim çok uykum geldi. Ha şuracıkta uyuyacağım artık ya da iyi geceler. Ay, uyuyorum ben. Oh. Piş.